Çocuklarınıza atkı yapacaksanız küçükse onu omuzlarınıza atın. Genç kızlarımız için, genç delikanlılarımız için 100 ilmek yeter. Bere yaparsınız. Sorularınız varsa tek tek.
Ülkemizi derinden sarsan deprem afeti yaşandı ne yazık ki. Bütün ülkemiz gibi biz de Kastamonu ili olarak bir grup misafir ağırlıyoruz. Bu misafirlerimizin depremle ilgili yaşadıkları sıkıntıları biraz olsun unutmalarını sağlamak için kendilerinin de bir takım etkinlikler yapmalarının iyi geleceğini düşündük. Dolayısıyla bir örgü etkinliği başlayalım istedik.
Her iki yüzünü düz ördüğünüz zaman
Çok güzel bir dönüş aldık. Hepsi gayet ilgili, yapmak istiyorlar. Ben bir insanın çalışarak terapi olacağına inananlardanım.
Aniden uyanıktım zaten ben deprem anı. Aniden çocuklarımı uyandırmaya halim demedim. Ev zaten sallanmaya başladı. Yavaş yavaş dökülmeye başladı. Kızlar neye uğradığını şaşırdı. Kızları zorla eşimle dışarı atıyoruz. Dışarıya çıkartmamızla zaten enkaz benim o büyük kızımın üstüne yıkıldı. Yıkıldı, tam dışarı çıktık, ev kepti. Bize burayı yol konağı açtılar. Bütün çalışanlardan Allah razı olsun. Bize kollarını açtılar, kucaklarını açtılar. Zaten Emel Hanım'ın hakkını ödeyemeyiz, annemizin sütü gibi. He. Ağladık ağladı, arkamızda gezdi bir anne gibi. Valimizin eşi sıkılıyoruz diye, dertlerimizi biraz unutalım diye, bize teselli amaçlı ne yapabiliriz sıkıntılardan biraz çekilmemiz için bize böyle bir şeyler düşünmüş. İyi geliyor, terapi gibi oluyor. İnsan yani ona odaklanıyor. Ama ne oluyor düşündükçe ben kötü oluyorum şayet.
Bir hafta oldu buraya geleli. Allah razı olsun. Tüm personelden, Emel Hanım'dan, hepsinden de bize kucak açtılar.
Örerdik çocuklarımızı az çok. Burada verdiler, inşallah öreriz. Başarırız bir şeyler. Evet, tabii ki de. O anları unutamayız ama bir nebze de olsa unutturuyor bize. Tüm personel bize kucağını açtılar. Küçük büyük demediler. Çocuklarımıza bizden daha çok ilgi gösterdiler. Allah razı olsun hepsinden de.
Babası vefat etti. Hastaydı, kanser hastası. O da deprem. Oğlum da gitti.